İlayda neredesin? İlayda neredesin?
Kardeşini sallıyor.
Gel bakalım, kardeşini burada salla. Hadi gel bakalım. Aa, ne getiriyorsun?
Verir misin emziği bunu?
Ne getirdin sen?
Ayıcı getirdim, emziği getirdim.
Ayıcık mı getirdin?
Em Anne emziği verir misin?
Emziği almıyor mu? Ağlıyor mu yoksa?
Hı hı.
Uyutacak mısın onu, oyuncağını?
Evet.
Uyutacaksın. Hadi uyut bakalım, nasıl uyutuyorsun?
Emziği ver onu sonra.
Tamam, emziğini ver bakalım. İstersen ayağına koyup sallayabiliriz. Hadi koy bakalım ayağına. Sallayacağız değil mi? Sonra ninni söyleyeceğiz mi?
Evet.
Emziğini de verelim. Al bakalım. Evet, öyle koyabilirsin. Al bakalım. Hadi bakalım, söyle ninnini de. Emziğini vermiyor musun? Almıyor mu?
Hı hı.
Tamam, ninni söyle o zaman, hadi.
Hadi uyu artık.
Hadi uyu artık. Ninni söyleyelim mi? Dandiniko diyelim mi?
Dandiko,
Dandiniko.
annesi.
Dandiniko, Dandiniko.
Hayır, sen doğru söylemeyeceksin.
Annesi şeker, cinsine çeker.
Dandik. Hayır, sen söylemeyeceksin.
Dandiniko. Tamam, sen söyle hadi bakalım.
Dandiko, dandiko.
Heh.
Annesi şeker, annesi la.
<laughs>
Annesi şeker, annesi la.
Dandiniko.
Yani dandiko, dandiko.
E, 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 e.
E, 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 e.
Ben emziğini vereyim.
Emziği düştü.
Evet, emziği düştü. Hemen verelim emziğini. Al bakalım.
Evet, evet.
Ben mi vereyim? Al bakalım.
E, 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 e.
Hadi uyutalım kardeşi.
Annesi şeker.
E, e.
Sen söylemeyeceksin. E, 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 e.
Tamam, sen söyle.
Annesi şeker, annesi şeker. Annesi la. Annesi şeker.
<laughs> Tekerlemeyi hep yarım söylüyorsun ama. Hadi uzan bakalım. Aa, emzik orada mı kaldı? Dur ben sana yardım edeyim. Şimdi verdik emziği.
Veremedim ki.
Evet.
Ters çevirmişsin bak.
Yanlış mı olmuş?
Ters çevirmişsin.
Tamam, sen de düzelt, ağzına ver hadi. Ninnisini de söyle.
Aa, düştü mü?
Uh-oh.
Neden ağzına almıyorsun ayıcık?
Şu dursun hemzi benden döküyor.
Evet hadi.
Dandiniko, dandiniko, ansilan, annesi şeker, dandiniko, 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 annesi şeker, annesi yılan, dandiniko, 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 annesi şeker, annesi yılan. Uyudu mu bebek?
Uyudu mu acaba? Bak bakalım.
Uyumadı da.
Uyumadı mı? O zaman biraz daha sallayacağız.
Uyusana, niye uyumuyorsun sen? Bak bebek uyudu bak.
Evet bebek uyudu. Senin uyuman lazım.
Sen niye uyumuyorsun? Sen uyusana, bebek uyuyor bak.
Evet bebek uyudu. Sen uyumuyorsun.
Sen uyumuyorsun.
Ağlıyor mu acaba? Evet bir de piş pişle bakalım.
Niye ağlıyor bu emzi?
Aa, yine mi ağlıyor?
Evet yine ağlıyor. Niye emzi ağlıyor bu?
Neden ağlıyor acaba emziği?
Dandiniko, dandiniko, ansi şeker, annesi yılan, dandiniko, dandiniko, dandiniko. Bir anne sallıyorum bakayım.
Bir de öyle salla bakayım.
Dandiniko, dan, dandiniko, dandiniko. Annesi şeker, annesi yılan, dandiniko, dandiniko, dandiniko. Bu ay, ayı göre. Dandiniko, dandiniko. Annesi şeker. Emzi versene bunu.
Emziğini verelim mi?
Emzi yok.
Al bakalım.
Vermedin ki.
Sen ver bakalım.
Sen ver.
Sen ver.
Vermedin. Ama senin emzin ya.
Evet al, bu senin emziğin.
Ama senin emzin. Niye almıyorsun?
Niye almıyorsun?
Niye almıyor bu emzi ya?
Ağlıyor mu acaba?
Dandiniko, dandiniko. Ansi şeker, ansi yılan. Dandiniko, dandiniko, dandiniko.
Uyudu galiba. Hadi yerine koyalım. Hadi yatıralım bebeği yerine.
Ne, neden uyumuyor bu yine?
Uyumuş uyumuş. Evet uyandırmayalım artık, uyumuş.
Uyumuş mu? Niye emzi almıyor bu yine?
Uyuduğu için almıyor. Onu artık yerine yatıralım, tamam mı? Heh, koltuğun üzerine, koltuğun üzerine buraya koyalım, buraya.
Şey mi yapacağız?
Buraya koyalım. Evet artık orada uyuyabilir. Orada uyuyabilir. E bebek, e, e, e diyelim.
E, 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 e,
E, e.
Emziğini de verelim. Aferin.
Hadi emziği al artık.
Al artık emziği.
Niye almıyor bu emziği ya?
Evet, uyudu artık.
Niye almıyor bu emziği? Niye almıyor?
Arkadaşlar biz bebeğimizi uyuttuk.
Niye emziği almıyor bu?
Bebeği uyuttuk artık değil mi annem?
Niye emziği almıyor?
Ninnimizi söyledik. Ninnimizi söyledik. Emziğimizi verdik. Artık uyuyor. Biz de sizlere veda edebiliriz. Arkadaşlar bebeğimizi uyuttuğumuza göre artık sizlere veda edebiliriz. Kanalımızı izlemeyi, bizlere abone olmayı, beğeni ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay. Bizlere abone olun.